Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlerle bilgisayarımızı hızlandıracağız. Lafı fazla uzatmadan bir iki açıklama yapayım arkadaşlar. Bu videomuzda yaptığımız her şeyi geri alabileceğiz. Size geri yükleme noktası oluşturmayı göstereceğim. Yani bu videodan sonra işte sizde ters tepki olursa, yani performansınız azalırsa yaptığımız ayarların hepsini tek tıkla geri alabileceksiniz. Geri yükleme noktası oluşturmayı size göstereceğim arkadaşlar. Birinci adımımız arkadaşlar geri yükleme noktası oluşturmak. Size zaten bahsetmiştim. Tek tıkla geri alabileceksiniz diye. Bunun için şuraya geliyorum. Arama kısmına yani. Buraya geri yükleme yazıyorum. Geri yükleme noktası oluştur kısmı çıkıyor. Buradan arkadaşlar geliyorum. Gördüğünüz gibi burada kapalı diyor ya, bakın sistem koruması falan kapalı diyor. Yapılandır diyorum. Sistem korumasını aç diyorum. Tamam dedim. Şimdi bakın gördüğünüz gibi açık yazıyor. Burada geri yükleme noktası oluşturabilme özelliğini açtık. Şimdi oluştur diyorum şu alttan. Bakın diyor ki sistem koruması açık olan sürücüler için hemen şimdi bir geri yükleme noktası oluşturun. Oluştur diyorum. Burada bize bir isim soruyor. Buna hızlandırma öncesi diyelim. Hızlıca hızlandırma öncesi dedim ve oluştur diyorum. Burada birkaç saniye işte bekletiyor bizi. Sistem koruması oluşturuyor. Yani geri yükleme noktası. Şu anki bilgisayarın tüm ayarlarını kaydediyor. Biz birazdan değişiklikler yapacağız. Eğer o değişikliklerde bir sıkıntı çıkarsa işte her bilgisayarda aynı etkiyi vermeyebilir çünkü. Ama ben şu ana kadar yaptığım tüm bilgisayarlarda hızlandırdığını gördüm. Şimdi bir de şuna da değineyim hazır bu işlemi yaparken. Bu işlemleri ben hem Windows 7'de hem Windows 8.1'de hem 10'da hem de 11'de denedim arkadaşlar. En fazla bizim şey aldığımız, yani geri dönüt aldığımız şey Windows 10 tabii ki yani. Çünkü bu işlemleri daha çok Windows 10 üzerine yapıyoruz ya. Şimdi bunu her işletim sisteminde yapabilirsiniz yani. Windows XP'de bir tek denemedim. Ondan öncesinde de denemedim tabii ama Windows 7'de, Windows 8.1'de, Windows 10'da, Windows 11'de tüm ayarları genel olarak aynı zaten. Sadece buradaki efektler mefektler değişiyor. Yani çok önemli bir şey yok. Bunu tüm Windows sürümlerinde deneyebilirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi geri ekleme noktamız oluşturuldu. Bunu kapatıyorum. Eğer siz geldiniz mesela ayarları yaptınız, FPS'iniz düştü. Hani öyle şeyler söylüyorsunuz bazen. Buradan sistem geri yükleme kısmını tıklatarak arkadaşlar tüm her şeyi geri alabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi sistem geri yükleme başlatıyor dedi. Buradan sonraki diyorum. Buna tıklatıyorum. Sonraki dediğim an sistemimizi, tüm ayarlarımızı şu ana geri getiriyor. Buna iptal diyorum, kapatıyorum. Tabi silinen dosyalar falan filan bu karışmaz yani. Sadece ayarları değiştiriyor arkadaşlar. Hemen ilk adımımıza geçelim. İlk adımımız masaüstümüzü temizleme. Mesela burada program kısa yolları var ya. Bunları ayarlama arkadaşlar.
Şimdi burada yığınlarca dosya klasör olursa bilgisayarımız daha yavaş çalışacaktır. Bu basit bir adım gözükür ama aslında önemli bir adımdır arkadaşlar. O yüzden masaüstümüzü hep boş tutuyoruz. Mesela şu programların, kullanmadığınız programları kaldırabilirsiniz buradan. Yani kısa yollarını. Mesela ben Edge'yi kullanıyorum. Chrome'u çok fazla kullanmıyorum. Bunu hemen aldım, sildim. Farz edin yani ben yukarıya taşıdım ama sildiğimi farz edin. Bu şekilde silebilirsiniz arkadaşlar. Kısa yollarını tabii ki veya mesela burada sizin bir sürü dosyanız vardır. Onların hepsini alırsınız. Yeni klasör diyerek farklı bir klasöre atarsınız. Bu klasörün içinde olurlar. Ama burada 20-30 tane olmaz yani. Tek bir klasörün içinde olur. İkinci adımımız arkadaşlar virüs taraması yaptırmak. Mesela bilgisayarımıza virüs bulaşırsa da bilgisayarımız yavaş çalışır. Bunun için virüs taraması yapmanızı öneriyorum. Virüs taramasını hangi programla yapacağız derseniz hemen hızlı bir şekilde göstereyim. Virüs taramamızı arkadaşlar Malwarebytes programını kullanarak yapacağız. Bu arkadaşlar ücretli bir program ama yanlış hatırlamıyorsam bir 14 günlüğüne ücretsiz versiyonunu size veriyor. Bir 14 gün boyunca bunu ücretsiz kullanabiliyorsunuz. Siz zaten virüs taraması yaptırın, sonra silin arkadaşlar. Gerçekten etkili bir program, yani virüsleri bulan, adam gibi tarayan bir program yani. Önerebileceğim tek virüs programı diyebilirim. Yani Windows'un kendi dahili virüs programı haricinde. Gerçekten güzeldir arkadaşlar. Buradan free versiyonunu indirebilirsiniz. Şimdi geçelim diğer adıma. Arkadaşlar diğer adımda geri dönüşüm kutumuzu her zaman boş tutmak. Geri dönüşüm kutusunun dolu olması da bilgisayarı yavaşlatır. Bu yüzden geri dönüşüm kutumuzu her zaman boş tutuyoruz. Buna da dikkat ediyoruz. Geçelim diğer adımımıza. Diğer adımımızda arkadaşlar performans ayarlarını yapmak. Şimdi ilk olarak bilgisayarıma geliyorum. Şuradan bilgisayarıma geldim. Gördüğünüz gibi şu şekilde açılıyor. Buradan arkadaşlar özellikler diyor. Buradan arkadaşlar gelişmiş sistem ayarlarını tıklatıyorum. Burada gördüğünüz gibi performans kısmı var. Buradan ayarlar diyorum. Burada arkadaşlar en iyi performans için ayarlayı seçiyorum. Bu genelde sizde şudur. Bilgisayarım için en iyi Windows'u, en iyi olan Windows seçsin. Bunu en iyi performans için ayarla diyoruz. Simgeler yerine küçük resimler gösterin tikini işaretliyoruz. Bu önemli yani. Hani böyle daha görsel olarak güzel gözüküyor. Onun dışındakiler çok da önemli değil. Uygula diyorum. Siz buradakileri tek tek okuyarak işte mesela fare işaretinin altında gölge göster. İşte gölge görmek istiyorsanız bunu seçebilirsiniz. Tek tek okursunuz arkadaşlar. Ben videonun uzamaması adına değinmiyorum. Simgeler yerine küçük resimler gösterin tikini işaretleyip uyguluyorum. Kendinize göre burayı değiştirebilirsiniz dediğim gibi. Şimdi bir iki saniye bizi bekletiyor. Bu ayarları yapıyor. Bekliyoruz. Gördüğünüz gibi ayarlarımızı yaptı. Şimdi buradan gelişmiş kısmına geliyoruz. Burada arkadaşlar sanal bellek kısmı var. Bunu değiştiriyoruz. Bunu niçin değiştiriyoruz? Öncelikle ondan bahsedeyim.
Örnek veriyorum. Şunları bir kapatalım ya. Ya da neyse şunu öne alayım. Şimdi burada arkadaşlar gördüğünüz gibi benim 120 GB'lık bir SSD'm var. Dediğim gibi high level'ın. Nasıl okunuyor bilmiyorum işte. İdare edin. Şimdi arkadaşlar burada benim 120 GB'lık bir C diskim var ya. Şimdi bunun kaç GB boşmuş? 65 GB boş. Ben bunu doldurmayacak şekilde, yani burada kırmızı olmayacak şekilde bundan birazcık RAM'e veriyorum. Yani tabii ki bunu tamamen doldurursanız bilgisayarınız daha yavaşlar. Örnek veriyorum 20 GB versem hiçbir sıkıntı olmaz. 65 GB boşluğum var. Ben bu kullanmadığım kısmı şuradan şu tiki kaldırarak RAM'e veriyorum ki RAM'im daha hızlı çalışsın. Yani bilgisayarım daha hızlı çalışsın. Buradan özel boyut diyorum. Bunu çok da önemli değil arkadaşlar. Hani o 1024 MB muhabbeti var ya, onu girmenize gerek yok. 1 GB'ı 1000 MB olarak düşünün burada. Ve buraya mesela ben 20 GB vereceğim demiştim ya, 20.000 yazıyorum. Bunu arkadaşlar ayarlıyorum. Gördüğünüz gibi artık 20 GB bir kısmı, yani hemen hemen biz şeye verdik. RAM'imize vereceğiz yani. Buradaki 20 GB kısmı. Mesela sizin E diskiniz olur. E diskinden de verebilirsiniz. Ben şu an SSD kullandığım için benim RAM'imi daha fazla hızlandıracak. Siz hard disk kullandığınızda mesela 20 GB değil de 70 GB verin arkadaşlar. Çünkü fark eder yani. O yüzden SSD kullananların benim gibi az GB vermesi normaldir. Mesela 5-6 GB de verebilirsiniz. Çok da önemli değil arkadaşlar. Ama buradaki şeyin yani şu anlama gelmediğini bilin. Mesela buradaki 1 GB RAM'deki 1 GB ile aynı değil. Mesela buradaki 20 GB RAM'deki 1 GB ile aynı. O şekilde düşünün yani. Ben şimdilik 20 GB verip tamam diyorum. Tamam dedim. Kapattım arkadaşlar. Bu işlemden sonra bilgisayarı yeniden başlatmam gerekiyor. Ben video çektiğim için yeniden başlatmıyorum. Siz başlatırsınız. Diğer kısma geçiyorum arkadaşlar. Burada çalıştırımızı açacağız. Windows artı R tuşuyla veya arama kısmına gelerek çalıştır yazarak açabilirsiniz. Ben Windows artı R tuşunu daha kolay gördüğüm için oradan yapıyorum. Şimdi buraya temp yazıyorum. Temp yazdığımda bir klasör açılıyor burada bana. Bunların hepsi geçici dosyalar arkadaşlar. Yani bunlar sonra zaten siliniyor. Siz daha önceden silerek bilgisayarınıza katkı yapıyorsunuz. Bunu Shift Delete tuşlarıyla siliyorum. Kalıcı olarak yani. Shift Delete yaparsanız kalıcı olarak silinir. Sadece Delete yaparsanız, yani delete yaparsanız geri dönüşüm kutunuza götürür. Eğer siz sil dediyseniz, yani sadece delete tuşuna tıklattıysanız geri dönüşüm kutunuzu da sonradan boşaltmayı unutmayın. Tekrar Windows artı R tuşuyla çalıştır açıyorum. Bu sefer yüzde temp yüzde yazıyorum. Aynı şekilde bu klasörde açılan her şeyi de tek tek siliyorum. Şuradan yönetici izinlerine hep devam deyin arkadaşlar. Bunu atlıyorum. Çünkü şu an açık bir programım var. Sizde de öyle bir şeyler çıkarsa atla demeniz önemli değil arkadaşlar. Atla dersiniz. Şimdi bunu da kapatıyorum. Tekrar çalıştır açıyorum. Buraya bu sefer prefetch yazıyorum. Yani prefetch ch.
Tamam diyorum. Buna da devam diyorum. Burada gelen klasördeki her şeyi de yine siliyorum. Gördüğünüz gibi 318 üye falan diyor. Yine açık programım var. Onu bana söylüyor. Atla diyorum. Bunu da kapattım. Şimdi tekrar çalıştır açıyorum. Buraya bu sefer msconfig yazıyorum. Tamam diyorum. Şimdi bize bir ekranımız açılıyor. Burayı çok dikkatli dinleyin arkadaşlar. Lütfen atlaya zıplaya yapmayın. Bakın burası çok önemli. Eğer burada bir hata yaparsanız bilgisayarınız kesinlikle zarar görür. Burada arkadaşlar buralara karışmıyoruz. Hizmetler kısmına geliyoruz. Burada gördüğünüz gibi bir sürü hizmet var. Şimdi ben burada direkt tümünü devre dışı bırak dersem bilgisayarım zarar görür. Programlarım çalışmaz, internet bağlantım kesilir. Mesela buradaki şeylerin hiçbirini yapmaz işte. Şimdi biz ne yapacağız? Şuradan tüm Microsoft hizmetlerini gizle kısmı var. Bakın burası çok önemli arkadaşlar. Burada bir hata yaparsanız gidip de yorumlara işte internetim vesaire gitti yazmayın. Bu tüm Microsoft hizmetlerini gizle demiyorsanız hiçbir sorumluluk kabul etmiyorum. Lütfen birazcık dakikanızı verip dinleyin. Siz de mutlu olun, ben de mutlu olayım. Millete yararlı oluyorum diye. Tüm Microsoft hizmetlerini gizledim ve buradaki hizmetlerin hepsini devre dışı bıraktım. Bunlar önemli değil yani. Google güncellemeleri falan. Zaten Google Chrome'a girdiğinizde arkadaşlar güncelleme olduğunda size söylüyor. Niye otomatik güncellesin ki yani? Benim isteğime göre güncellesin. Her neyse uygula dedim, tamam dedim. Gördüğünüz gibi bir yeniden başlatma veriyor. Ben şu an video çektiğim için yeniden başlatmıyorum. Siz başlatırsınız. Şimdi arkadaşlar biz bu msconfig'deydik. O kısımda bahsetmeyi unutmuşum. Kusura bakmayın. Burada hizmetler kısmı var. Burada tüm Microsoft hizmetlerini gizle dedikten sonra şurada bazen Valorant hizmetleri oluyor. Yani siz Valorant oynuyorsanız burada görürsünüz. Onların tikini işaretli tutun. Yani şu şekilde tekrar işaretleyin. Çünkü yoksa Valorant oyununa giremiyorsunuz galiba. Çalışamıyor. Öyle bir sıkıntı vardı. Daha önceden bir arkadaş beni uyarmıştı. Kendisine teşekkür ediyorum. Tekrardan videomuza devam edelim. Şimdi arkadaşlar görev çubuğuna ters tuş yaparak şeye geliyorum. Görev yöneticisine geliyorum. Şimdi burada da arkadaşlar buradan başlangıca geliyorum. Başlangıçta bize böyle programlar veriyor. Bu programlar başlangıçta açılıyormuş. Şimdi ben geliyorum. Google Chrome niye başlangıçta açılsın ki yani? Ben tıklattığımda açılsın. Bilgisayar açılır açılmaz Google Chrome'un açılmasına gerek yok. Devre dışı bırakıyorum. Sonra Microsoft Edge. Bilgisayar açılır açılmaz açılıyormuş. Ne gerek var yani? Devre dışı bırak diyeceğim. Veya mesela Microsoft OneDrive devre dışı bıraktım. Mesela bunlar neymiş? Neyse bunları bilmediğim için karışmıyorum. Bakın bildiklerime karıştım. Siz de aynı şekilde yapın. Mesela bunu da devre dışı bırakabilirsiniz. Niye? Çünkü bak bu ikondur. Yani şurada bakın gördüğünüz gibi bir tane Microsoft Windows Defender'ın ikonu var burada. Şimdi bu ikonu devre dışı bırakabiliriz. Yani ben bilgisayar açıldığında bu ikonun çıkmasına gerek yok. Virüs programı zaten çalışıyor. İkonu beni ilgilendirmez. Bunu da devre dışı bırakıyorum. Burayı da hallettim. Diğer adıma geçiyorum. Şimdi arkadaşlar Şu görev çubuğunu düzenleme kısmı var, muhabbeti var. Şimdi bakın buraya geldim. Görev çubuğuna ters tuş yaptım. Galiba bu ekran kaydının dışında kalıyor. Ama siz anlarsınız. Görev çubuğuna geldim, ters tuş yaptım. Buraya geldim. Burada araç çubukları vesaire var. Buraya karışmıyorum. Ara kısmına geliyorum. Buradan arama simgesini göster diyorum sadece. Mesela burada arama kutusunu gösterdir büyük ihtimalle sizde. Bilgisayarımın birazcık daha hızlı çalışması için arama simgesini göster diyorum. Sonra geliyorum tekrar. Burada Cortana düğmesini göster kısmı var. Bunun büyük ihtimalle size tiki işaretlidir. Bunu da kaldırıyorsunuz. Yani şu şekildedir sizde. Şunu kaldırıyorsunuz. Sonra buradan görev görünümü düğmesini göster kısmını da kaldırabilirsiniz. Siz kendinize göre buraları da düzenleyin arkadaşlar. Görev çubuğunuz daha güzel olsun. Mesela buralarda işte hava durumunu falan filan gösterir. Onu da şuradan kapatabilirsiniz. Haber ve ilgi alanları. Bu kısımdan kapat diyebilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar basit. Şimdi geliyorum diğer adım. Arkadaşlar bir diğer adımımız arka planımızı birazcık daha renk geçişleri çok fazla olmayan bir arka plan yapmak. Mesela bu Windows'un orijinal arka planı gayet uygun. Hani böyle maviden birden beyaza atlamıyor veya birden siyaha atlamıyor. Bakın gördüğünüz gibi sade bir renk geçişi var. Bu tabi normal bilgisayarlar için değil de birazcık daha ölü bilgisayarlar için tavsiye edeceğim bir şey. Zaten videomuzda ölü diriltme operasyonu değil mi yani? O yüzden bundan da bahsediyorum. Yoruma tutup da çok basit bir şey niye bahsettin demeyin. Şimdi bu şekilde arka planımızda birazcık daha düz bir şey seçebiliriz. Örnek veriyorum, bir araba resmi koymaktansa böyle bir şey koymanız daha güzel olacaktır. Veyahut da buradan kişiselleştire gelerek düz bir renk koyabilirsiniz. Yani sadece mavi, sadece gri vesaire gibi renkler koyabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bir sonraki adımıma geliyorum. Bunun için bilgisayarıma geliyorum tekrardan ve C diskine ters tuş yapıp diski temizle diyeceğim. Özelliklere geldim öncelikle. Burada gördüğünüz gibi diski temizle kısmı var. Buraya basıyorum ve diskimdeki gereksiz dosyaları siliyorum. Bunların hepsini teker teker seçebilirsiniz arkadaşlar. Öyle aman aman bir şey yok buralarda. Hepsi gereksiz dosyalar. Zaten sonrasında silinecek. Önemli değil yani. Tamam diyorum. Dosyaları sil diyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar diğer adımımıza geçelim. Diğer adımımız güncelleştirmeleri yapmak. Windows 10 ve zaten Windows 11'deyseniz güncelleştirmeler hala hazırda geliyor. Windows 8.1 ve Windows 7'de bu adımı atlayabilirsiniz. Çünkü güncelleştirmeler yok zaten. Sizin yaptığınız güncelleştirmeler boşu boşuna bilgisayarınızı kasıyor. Windows 10 ve Windows 11'de güncelleştirmeleri aksatmadan yapın arkadaşlar. Geçelim diğer adımımıza, izinler ve geçmiş kısmına. Buradan arama çubuğumuza geliyoruz. Buradan izinler ve geçmiş yazdım. Gördüğünüz gibi cihaz arama geçmişi temizlemeleri tıklatıyorum. Buradan arkadaşlar aşağıya geliyorum. Burada diyor ki bu cihazdaki arama geçmişi. Bunun tikini kapatıyorum. Boş boşuna ben mesela bu klasöre tıklıyorum ya, bunun kaydını tutuyor. İşte bu klasöre tıkladım, bu klasörü kapattım. Hepsinin kaydını tek tek tutuyor. Bu da gereksiz bir şey yani, boş boşuna şey olur. Buradan cihazın arama geçmişini de temizle diyebilirsiniz.
Bunu da tek tıkla temizlersiniz ve birazcık daha hızlı olmasını sağlarsınız. Kapatıyorum. Şimdi güç ve uyku ayarlarına geliyorum. Burada arkadaşlar bu kısımları hemen şuradan hiçbir zaman seçeneğini seçerek bilgisayarımı birazcık daha hızlı hale getiriyorum. Gördüğünüz gibi. Bunu da otomatik kaydediyor zaten. Ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Bunu da kapatıyorum. Bu kısımlar basit olduğu için ek bilgi vermiyorum arkadaşlar, videonun uzaması adına. Şimdi geliyorum denetim masama. Buradan arkadaşlar donanım ve sese geliyorum. Buradan güç seçeneklerine geliyorum. Buradan ek planları göster diyorum. Burada genellikle yüksek performans kısmı olur. Eğer sizde yoksa arkadaşlar herhangi bir planın ayarlarını değiştir diyerek burada yapacağımız ayarları yapabilirsiniz. Plan ayarlarını değiştir diyorum. Ekranı kapat hiçbir zaman. Bilgisayar uyku moduna geçir hiçbir zaman. Bunları seçiyorum. Değişiklikleri kaydet diyorum. Gördüğünüz gibi artık yüksek performansta çalışacak bilgisayarım. Bu şekilde ayarımı yaptım. Buradan da ayarlardan yaptığımız ayarı denetim masamızda yaptık. Öyle düşünebilirsiniz. Kapatıyorum şimdi. Şimdi arkadaşlar bilgisayarıma gelip yönet diyoruz. Bilgisayarımızın ikonu. Sizde de benim gibi bilgisayarın ikonu burada yoksa hemen şuradan size küçük bir bilgi vermiş olayım. Kişiselleştir kısmına geliyoruz. Buradan arkadaşlar buradan temalar kısmına geliyorum. Buradan masaüstü simge ayarlarına tıklatıyorum. Buradan arkadaşlar bilgisayar kısmını seçiyorum. Uygula, tamam diyorum. Ve bundan sonra bilgisayarım ikonu masaüstüme geldi. Tıklatıyorum. Ters tuş yapıyorum tabii ki. Buradan yönet diyorum. Birazcık geç açılıyor burası. Yani sizin bilgisayarınızın hızına göre daha hızlı açılabilir. Buradan arkadaşlar aygıt yöneticisine geliyoruz. Burada göründüğü gibi mesela bende PCI basit iletişim denetleyicisi var. Bunu buradan sürücü güncelleştir diyerek güncelleştirebilirsiniz. Eğer sürücüleri otomatik olarak ara dediğinizde de güncelleştirilemiyorsa, bakın şu şekilde Windows işte bilmem ne basit iletişim denetleyicisi aygıtınızı yükleyemedi. Bu kısımdan arkadaşlar Driver Booster gibi programlarla bunu araştırın tabi, ona göre indirin. Driver Booster gibi programlarla buradaki driverlarınızı yükleyebilirsiniz. Eğer bu mesela şu şekildeyse tüm driverlarınız yüklüdür. Eğer ünlem varsa buralarında yüklü değildir. Bu önlemleri gidermek için ise Driver Booster gibi programları kullanabilirsiniz. Tabi yani burada ben Driver Booster'ı öneriyorum, kesinlikle kullanıyorum, kullanın diye bir şey söylemedim. Hani bazı arkadaşlar hemen şey yapmasınlar, böyle linçlemeye kalkmasınlar. Driver Booster hakkında bir sürü söylenti var çünkü. Yine de bir araştırın, ona göre indirin. Şimdi diğer adımımıza geçiyorum. Diğer adımımız arkadaşlar kullanmadığımız programları kaldırmak. Buradan denetim masamıza geliyoruz. Buradan program kaldır diyoruz.
Burada eğer kullanmadığınız program varsa kesinlikle kaldırıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü gerek yok. Yani boş boşuna bilgisayarınıza yer tutuyor bilgisayarınızda. Örnek veriyorum, ben eskiden Adobe Audition 2020'yi kullanıyordum. Artık kullanmıyorum değil mi? Direkt kaldır değiştir diyorum ve kaldırıyorum. Örnek veriyorum, ben önceden Bandicam'i kullanıyordum. Artık kullanmıyorum. Kaldır değiştir diyorum, kaldırıyorum. Bu şekilde kaldırabilirsiniz. Bilgisayarınızda gereksiz program kullanmayın. Kullanmadığınız programları oradan kaldırın arkadaşlar. Bu kadar basit. Böylelikle videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım sizlere yararlı olmuştur. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.